İyi günler Bay Thakur.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Bay Thakur, biz de sizi bekliyorduk. Lütfen buyurun.
İyi günler Bay Thakur. İyi günler. Oturun lütfen. Buyurun. Buyurun.
Damini, otursana. Bay Thakur, söz için gelmeniz bizi onurlandırdı. Çok teşekkür ederiz. Bizi gerçekten mutlu ettiniz.
Çocukların mutluluğunun yanında bizim yaptığımızın lafı bile olmaz. Bu ilişki için siz de çok şey yaptınız. Biz de bunun için teşekkür ederiz.
Bay Thakur, geçmişte yaşanmış her şeyi unutup bizim evimize gelmeniz sizin büyüklüğünüz. Artık yeni bir hayata başlıyoruz ve bunu yapmak az kişide bulunan bir cesareti gerektirir. Bizim evladımız da çok zor günler geçirdi. Çok acı çekti ve bir süre karanlıklara gömüldü.
Çocukların acısını, karanlığını anlamak biz ebeveynlerin görevidir. Onları dünyaya getirirken gözyaşlarını silmeyi, acılarını anlamayı, hatalarını üstlenmeyi görev bildik. Bunlar anne babaların görevleri. Bu durumda ben çocuklarımıza bir şans daha vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunun için çok dua ettim. Şu anda tek isteğim bu. Sözün kısası, isterseniz eğer söz törenine başlayalım. Başlayabiliriz, öyle değil mi? Aa, hepinize minnettarım. Çok iyisiniz.
Kasa.
Ichcha hem babası tarafından hem de Veer tarafından sevildiği için gerçekten çok şanslı.
İşte bizim büyük oğlumuz, Vanş. Evladım, gelin kızımızın babası.
Berhudar ol.
İchcha'nın annesi.
Sağ ol.
Gelin kızımızın annesi. Ve büyük hanım. Berhudar ol evladım. Evladım, bu armağanları söz için getirmişler.
Ha, demek söz ettiği buymuş. Tapasya arada bir bağımlıdan bahsediyordu. Demek bahsettiği bağımlı bu. Demek bu bağımlıyla plan yapmış. Ah Tanrım. Bu kız hepimizden bir adım ileride.
Bu nasıl olabilir? Sanırım biz sizi yanlış anladık ya da siz bizi yanlış anladınız.
Nasıl bir yanlış anlaşılma Bay Thakur? Dün Gumanti size söz yapma talebiyle gelmemiş miydi?
Evet geldi ama siz kim için sözden bahsediyorsunuz?
Büyük oğlumuz Vanş için.
Bu nasıl olabilir? Şu ana kadar sizin bir oğlunuz olduğunu bile bilmiyordum. Biz bunu bilmeden bu teklifi nasıl kabul edelim?
Evet, haklısınız Bay Thakur. Vanş hakkında bütün söyledikleriniz doğru.
Onun hakkında pek konuşmazdık. Bazı sebeplerimiz vardı ama bunlar artık ortadan kalktı. Bütün bunları Tapasya da biliyordu. Ichcha ve Vansh da birbirlerini tanıyorlar. İsterseniz ona sorabilirsiniz.
Gumanti, belki doğru söylüyorsunuz ama bizim eve geldiğinizde Vanş'ın sözü için geldiğinizden hiç bahsetmediniz. Biz de doğal olarak bunu düşünemedik. Yani bu gerçekten çok doğal.
Beyefendi, sizinle yalnız konuşabilir miyiz?
Buyurun. Biz de geçelim.
Lütfen ayakta kalmayın. Oturun. Oturun lütfen.
Bu nasıl olur? Hiçbir şey anlayamıyorum. Bizim eve geldiğinizde bu sözün Veer için olduğunu sandık.
Bay Thakur, size Veer'in sözü için nasıl gelebilirdik? O zaten Tapasya'yla evli bulunuyor.
Bay Thakur, yanlış anlamayın lütfen. Size büyük oğlumuz için gelmiştik.
Bu nasıl olabilir? Bizim eve hiçbirimizin tanımadığı biri için mi gelmiştiniz yani? Efendim, sizin aile ile bizim aile yıllardır tanışır. Ama siz yıllardır bir oğlunuz daha olduğunu bizden saklamışsınız. Veer de bize bir şey anlatmamıştı. Şimdi siz Vanş'la Ichcha'yı evlendirmek istiyorsunuz.
Bay Thakur, o zamanlar oğlumuz kendini iyi hissetmiyordu.
Ne olursa olsun. Siz bizim eve geldiğinizde biz sizin Veer'le Ichcha'nın evliliği için geldiğinizi düşünmüştük. Ayrıca siz evden gider gitmez bu konuyu Veer'le de konuştuk biz.
Ne konuştunuz?
Sizin bize geldiğinizi ve Veer adına bize hediyeler getirdiğinizi anlattım. Veer buna çok sevindi. Hem nasıl oluyor da Veer size Tapasya ile boşandığını anlatmıyor? Bu meselede ikisi anlaşmıştı.
Bay Thakur, Veer'in kaderinin ne olacağını yalnız Tanrı belirleyebilir. Biz bunu nasıl değiştirebiliriz ki? Artık Veer sizin damadınız ve Tapasya da bizim gelinimiz.
Beyefendi, o evlilik bir hataydı. Ve o evlilikte kimse mutlu olmadı. Ben de Tapasya ve Veer'in boşanmasını istedim.
Ama Bay Thakur, nasıl bir baba kendi kızının boşanmasını ister?
Kızınızla boşanma meseleleri bildiğiniz gibi ortada. Neyin doğru, neyin yanlış olduğuna onlar karar verecekler. Ama büyük oğlumuzun meselesi ayrı. Biz sizin kapınıza Ichcha'yı bizim gelinimiz yapmak için geldik. Sonrasında bizim ailede olanlar ne yazık ki bizim suçumuz.
Her şeyi unutup bunun olabileceğini düşündük. Sanırım bu da bizim suçumuz. Her şeyi geride bırakıp bunun kaderimiz olduğunu kabullenmemiz gerekiyordu. Sanırım böyle olmalıydı ama şunu unutmayın Bay Thakur, ne olursa olsun torunumun bu evliliği bozması için izin vermiyorum. Asla izin vermeyeceğim. Asla bu olmayacak.
Ne boşanma kararını aldım ne de kızıma herhangi bir baskı yaptım. Bu olmadı. Bu kararı kendileri düşünüp verdiler.
Beyefendi, bizim evimizde çocuklar karar veremez.
Bay Thakur, evinize geldiğim zaman hepinizden Veer'in yaptığı hatalar için özür diledim. Ayrıca size Tapasya'nın bizim gelinimiz olduğunu, Ichcha'nınsa bizim büyük gelinimiz olmasını istediğimizi bildirdim. Bütün bunları size söylüyorum çünkü yanlış anlaşılma olmasını istemiyorum.
Ben şu anda herhangi bir karar verecek durumda değilim. Sizin evinizden yine başımız eğik döndüğümüz için gerçekten çok üzgünüm. İnanın Ichcha'nın annesine ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Size yanlış bir izlenim verdiğim için çok özür dilerim. Tapasya'nın her şeyi bilip de size anlatmamış olması ilginç. Bunu niye yaptı bilemiyorum.
Ben bugün birinin elinden mutluluğunu çalmaya çalışan kişinin asla mutlu olamayacağını anladım. Bunu anlamakta belki biraz geciktim, evet kabul ediyorum. Ama artık her şeyi düzelteceğim ve Ichcha'nın sevgisini kazanacağım. Ichcha'yı kendi ellerimle gelin edeceğim. Ve ona hayattaki bütün mutluluğu vereceğim. Hepinize söz veriyorum babacığım.
İyi günler.
Eve gidiyoruz.
Tanrım sen bilirsin.
Ne oldu anne? Neden herkes gitti? Anne ne oldu? Niçin kimse konuşmuyor? Tüm bunlar ne demek oluyor? Neden kimsenin ağzını bıçak açmıyor? İçeride ne konuştunuz? Ne konuştunuz içeride?
Vanş, bir şey yok. Hiçbir şey olmadı oğlum.
Anne neden yalan söylüyorsun ha? Ne oldu baba?
Vanş, ben şimdi ne diyeyim oğlum? Yok bir şey diyor.
Anne bir şey söylemiyorsun. Çünkü söyleyip söylememekte emin olamıyorsun. Neden sözü bozup gittiler ha? Gerçi haklılar. Kim kızını benim gibi bir bağımlıya verir ki ha?
Vanş.
Aşık olabileceğimi sandığım için delirmiş olmalıyım ben. Evet ben bir bağımlıydım. Kim bana güvenir ki?
Ama oğlum.
Evet, kim güvenebilir ha? Kim benim gibi bağımlıya güvenir ki söylesenize? Kim kızını verir bana? Benim gibi bağımlıya kim kız verir? Ben bir bağımlıyım.
Vanş, oğlum,
Kimse benimle evlenmek istemez.
bu şekilde düşünme lütfen.
Vanş.
Ben bir bağımlıyım ve asla düzelmeyeceğim.
Oğlum.
Asla değişmeyeceğim. Beni kimse anlamayacak. Hiç kimse anlamayacak beni.
Ne olacak şimdi?
Siz gelin hanımla ilgilenin. Ben Vanş'la nasıl olsa konuşurum. Hadi.
Vanş.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।